Kayıttayız. Hazır.
Kutlu Sefer 10 yaşında yoluna devam ediyor. Mavi Marmara gemisine saldıran terör devleti İsrail tarafından şehit edilen Mavi Marmara şehitlerini ve Üstadımız Şehit Ali Haydar Bengi'yi şehadetlerinin 10. yılında hasret, minnet ve özlemle anıyoruz. İsrail terör devletinin uluslararası sularda Mavi Marmara gemisine düzenlediği saldırının üzerinden 10 yıl geçti. 10 insani yardım gönüllüsünün şehit edildiği, onlarcasının yaralandığı, alıkonulduğu, işkence gördüğü, gasp edildiği Mavi Marmara saldırısının 10. yıl dönümündeki Özgür Kudüs mücadelemiz, kutlu bir sefer hüviyeti kazanarak bugün büyük bir kutlu mücadelenin diriliş muştusuyla tüm dünyaya yayılmıştır. Gazze'ye yapılan insani yardım yolculuğu, 36 ülkeden ve her inançtan insanların olduğu kutlu bir sefer ve Özgür Kudüs yolunda önemli bir dönüm noktasıydı. Bu kutlu seferle Gazze'ye ve dolayısıyla Filistin'e uygulanan ağır ambargo şartları gevşetilmiş, Filistin halkı rahat bir nefes almıştı. Ancak bu kutlu seferde 10 değerli kardeşimizin şehadeti Kudüs'ün önemine dikkat çekmiş ve Filistin'de ve İslam aleminde yeni bir mücadelenin kapısını aralamıştı. Kudüs davasının diriliş ve direniş ruhunun en güçlü mücadele örneği bugün tüm İslam ülkelerinde kendini göstermeye devam etmektedir. Dolayısıyla Mavi Marmara ruhundaki sinerji bugün tüm İslam alemindeki her Müslüman kardeşin benimsediği manevi bir güç haline gelmiştir. Bu birlik ve beraberlik Özgür Kudüs yolunda büyük bir ivme kazandırmıştır. Bilindiği üzere Mescid-i Aksa'da ve Filistin topraklarının bir parçası olan Gazze'de abluka hala devam etmekte. Kara, deniz ve hava koridorları rahatlıkla giriş ve çıkışların gerçekleşmesine imkan tanımayan bir kuşatmayla kapalı bulunmaktadır. Akdeniz'de ve dolayısıyla Gazze kıyılarında bulunan doğal gaz rezervleri bu ablukayı şiddetli hale getirmiştir. Ve deniz yoluyla yardımların Gazze'ye ulaşımını açık hale gelmeden, yani abluka tamamıyla kalkmadan Mavi Marmara Kutlu Sefer'in amacına tam da ulaştığını söyleyemeyiz. Bununla beraber bizler de 31 Mayıs 2010 gecesi ve sonrasında yaşananların sorumluluğunu her geçen gün artan bir bilinçle 10. yılında da yüreğimizde taşıyoruz.